Moda Life'ın sunduğu Konuşan Kramponlar programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere BAL Ligi'nde bize göre geleceğin yeteneklerinden olan iki futbolcuyla söyleşi yapacağız. Sezonun birinci devresinde Anamur'da forma giyen, ikinci devrede Nurlupınar bin dokuz yüz altmış beşte forma giyen Furkan Kozhan ile Yahşihanspor'da forma giyen Atakan Karadaş program konuğumuz oldu. Yayınımıza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. O zaman fazla beklemeden programımıza başlayalım. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ahmet Hocam sen de hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, hoş bulduk. Furkan iyi akşamlar kardeşim.
İyi akşamlar hocam, iyi akşamlar.
Şimdi Furkan önce kendini kısa bir tanıtır mısın bize?
Adım Furkan, soyadım Kozhan abi. iki bin iki doğumluyum. sıfır dokuz sıfır bir iki bin ikiliyim. Denizli doğumluyum. Denizli merkez. Ee, altyapım Denizlispor, Göztepe, Sarayköy. Ondan sonra Göztepe'den sonra bir sakatlık yaşadığım için amatöre dönmek zorunda kaldım. dört beş senedir hemen hemen BAL Ligi'nde futbol oynuyorum şu an.
Güzel. Yani seni Göztepe'deyken izledim ben. U on dokuzdayken. Onu biliyorum. Yani
Evet,
e, şimdi birkaç sorum olacak. Onları bize cevaplarsan seviniriz Furkan.
tabii ki.
Futbolda hedefiniz ve hayaliniz nedir?
Abi şimdi şöyle, her futbolcunun bir istediği vardır illaki. Profesyonel olmak ilk önce. Ee, biz profesyonelliğin kapısından döndük o zamanlar için. Sakatlık yaşadığımız için olmadı ama inşallah ilk hedefim profesyonel olup kendimi uzun süre profesyonel liglerde tutup ondan sonra yurt dışında transfer yapmak istiyorum abi. Yurt dışında oynamak istiyorum yani.
İnşallah Allah gönlüne, Allah gönlüne göre versin o zaman.
Amin cümlemiz.
Hangi özelliklerinin önemli olduğunu düşünüyorsun Furkan?
Ya mevkim gereği abi şimdi şöyle e, stoperlerin genelde hep ayağı kötü falan derler ama ben şimdi orta sahadan devşirme olduğum için e, ayaklarım stoperlere göre daha temiz. E, ayaklarımın iyi olduğunu düşünüyorum ve hava hakimiyetimin iyi olduğunu düşünüyorum. E, mücadelem aynı şekilde, fizik kap- kapasitem, mücadelem aynı şekilde onların iyi olduğunu.
Kariyerinde yaşadığın zor bir anı, bunun üstesinden nasıl geldiğini bize anlatabilir misin?
E, abi şöyle altyapıdaydım. O zaman Göztepe'de. İlk sezonumda dört maç oynadım. Sonra e, nasip oldu A takıma raporumuz gitti. O zaman için profesyonel imza atacaktık. Sonra ikinci sezonda yeni sezona geçtiğimizde pubis oldum. Pubis olduğum için sözleşme imzalayamadık. O zaman için e, birinci ligdeydi Göztepe. E, o sakatlık beni komple psikolojikmen bitirmişti. Ama sonrasında daha çok çalıştım. E, o sakatlığımı tekrarlamaması için ona göre idmanlar yaptım. Tekrar onun üstesinden gelip e, sahalara döndük abi.
Futbolda örnek aldığın futbolcu kimdir ve neden?
Futbolda örnek aldığım Sergio Busquets var abi. Eskiden Barcelona'da oynayan. Çünkü fizik yapısı, eee, teknik yapısı, zekası beni anımsatıyor gibi geliyor. O yüzden onu örnek alıyorum yani.
Bir müsabakaya nasıl hazırlanılır?
Müsabakaya genelde abi ben genelde sakin kalırım maçlarda, maçlardan önce. Otobüste kulaklığımı takarım. Dinlediğim müzikler vardır. O müzikleri dinlerim. Motivasyonum en iyi şekilde maça çıkarım abi.
Önemli etki yaptığın bir maçı anlatabilir misin?
Önemli etki yaptığım abi o zaman için Silifke'de oynarken devre arasında Denizli'de Kralan Demir'e transfer olmuştuk. İlk maçım değil, ikinci maçımda ilk on bir oynamaya başladım ve Denizli derbisiydi bizim için. Denizli derbisinde bir sıfır maçı bitirdik. Golü atan ben olmuştum. O benim için çok önemli bir an olmuştu o zaman için.
Oyununu daha fazla geliştirmeyi nasıl planlıyorsun?
Oyunumu daha fazla geliştirmeyi, daha çok daha çok özel idman yapıp, daha çok e, açıkçası videolar izleyip analiz edip e, onların izledikten sonra ona göre e, kendimi geliştirmeyi düşünüyorum abi.
Bir müsabakada gelen başarısızlık veya aksiliklerle nasıl başa çıkıyorsun?
E, aksilik şu yönden diyelim abi. E, mağlup olduğumuzda e, genelde hemen soyunma odasına giderim. Mağlup olduğumuzda kendimi bir kenara çekerim, düşünürüm, kendimi analiz ederim. Maçtan sonra acaba ne yaptım bu maçta? Neden yenildik veya bir hatam var mıydı gibisinden bir düşünceye girerim. Ondan sonra rahatça bir duşumu alıp tekrar bu hataları yapmamam gerektiğini veya takımca yapmamamız gerektiğini konuşup yeni bir maça öyle hazırlanırım abi.
Bundan sonraki futbol hayatında ben başarılar diliyorum sana. Allah yolunu ve bahtını açık etsin kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Hocam var mıdır senin Furkan'a soracağın bir şey?
Amin abi.
Ya şimdi ben e, tabii sizi dinlerken keyif aldım. Furkan'ın e, sözleri beni mutlu etti. iki bin iki doğumlu bir oyuncu. Net konuşuyor. E, kendini çok güzel ifade etti. Bunlar beni mutlu etti. E, doğru düşüncelere sahip. Hedefleri var. O hedefler doğrultusunda inşallah sakatsız, kazasız, belasız ilerler. Ee, biz de çok mutlu oluruz.
Amin.
Ee, böyle net, pırıl pırıl e, oyuncular beni mutlu ediyor. Çünkü onlarla zaman vakit e, geçirmek beni inanılmaz onur ediyor, gurur, gururlandırıyor. E, çünkü Furkan gibi, ya ben e, yapı itibariyle bugüne kadar yani on yedi on sekizinci yılıma gireceğim profesyonel teknik direktörlük anlamında.
Genç oyunculara hep güvendim, inandım. Ama genç oyuncuların e, kendisine inanması, güvenmesi, kararlı olması, e, senin onlara el vermen tabii ki, e, onlara yardımcı olman tabii ki önemli ama oyuncunun net olması, kendine güvenmesi, inanması, eksiğini ya da e, artılarını işte eksilerini daha fazla indirip de artılarını yükseltme istemesi, bunları bilmesi, bunları bilerek, isteyerek e, kendi adına bunun bu yönde çalışması inanılmaz beni mutlu eder. Furkan da o tarz bir oyuncu anladığım kadarıyla. Ben birkaç dakikadır onu dinliyorum. Ee, sizin, senin soruların çok güzel sorular oldu. Furkan da bunlara çok net cevap verdi. Benim ona söyleyeceğim, e, soracağım diye e, sakatlı herhalde. Pupis sakatlığından dolayı profesyonel hayatı sekteye vurmuş. Sonra tekrar ayağa kalkmış. E, şu anda BAL Ligi'nde oynuyor anladığım kadarıyla. E, iş en kısa zamanda profesyonel lige adım atacağına inanıyorum. E, benim e, ona e, soracağım e, futbol ya da e, futbolla ya da çalışmasıyla alakalı değil de kitap okuyup okumadığını sormak isterim.
Hocam kitabı en son herhalde e, bir lise zamanında dört sene önce falan okumuştum. Daha sonra açıkçası hiç kitap okudum mu desen yalan olur, hiç okumadık yani.
Yani bu buna üzüldüm işte bu e, şimdi senin e, biraz önce Avrupa hedefini söyledin. Hedeflerin doğrultusunda bunun da olduğunu söyledin. Bunu da ifade ettin. Kendini net ifade etmen için e, bu yönde de geliştirmen gerekiyor. İkili ilişkiler çok önemli. Kendini ifade etmen çok önemli. Buna katkı sağlayacak en önemli şeylerden bir tanesi de kitap okumak. Sosyal faaliyetlerinin, e, aktivitelerin seni geliştirecek şeylerin olması çok önemli. Bunlarla ilgili çalışma yapman da gerekiyor. Yani bu e, hedef koymak, hani söylem tabii ki önemli ama bu söylem doğrultusunda kendini geliştirmek bundan çok daha önemli. Yani ben söyleyebilirim, ben de diyebilirim işte ben de Süper Lig hocası olmak istiyorum. İsteyip hedeflerim doğrultusunda bu da vardı. Ama şu ana kadar bunu gerçekleştiremedim. Bunun gerçekleştiremememin sebepleri illaki vardır. Var, bana göre de var. Tabii nasip kısmet işi de var, şans da var. Tabii bunlar da e, doğrultusunda. E, ama benim sana tavsiyem, e, yani biraz önce söylediklerim beni çok mutlu etti ama şu, şu cevabım beni inanılmaz üzdü yani. Bu hedefleri olan bir adam bu, bu bunu da yani yabancı dilde işte kitap okumaydı, bunlar çok önemli şeyler. Bunları seni seni sen yapacak, seni tamamlayacak, insanların karşısında seni e, gururlandıracak, onurlandıracak, e, seni çok daha rahat kendini ifade etmeni sağlayacak şeylerin başında geliyor. E, benim sana tavsiyem, e, belki baban yaşından da büyük olabilir çünkü senden büyük benim çocuğum var, oğlum var. E, benim sana tavsiyem, en büyük tavsiyem bu. Çalışmak tabii ki çok önemli ama sadece saha çalışması yetmeyecek seni hedeflerine ulaştırmak için.
Evet, mutlaka hocam doğru diyorsun. İnşallah bir an önce senin dediğini yapmaya çalışacağız umarım.
Ya çok sevinirim ben çünkü Furkan görüşmek üzere.
Furkancığım iyi akşamlar diliyoruz.
Allah'a emanet olun.
Hocam görüşürüz. Memnun oldum tanıştım. Allah'a emanet olun.
Ben de, ben de oğlum Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Furkancığım iyi akşamlar diliyorum. Kendine iyi bak.
İyi akşamlar abicim. Görüşmek üzere.
Atakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz Atakan'cığım. Tanıyoruz seni ama sen izleyenlere kendini gene bir tanıt kısaca.
Ben Atakan Karadaş, iki bin beş doğumluyum. E, futbol hayatıma Ankaraspor'da başladım. Şu anda aktif olarak B A L Ligi'nde forma giyiyorum. Öyle.
Futboldaki hayalin ve hedefin nedir Atakan?
Futboldaki hayalim her Türk genci gibi, e, milli takımda oynamak diyebilirim. Çünkü bana göre hedefinizi ne kadar, e, yüksekte tutarsanız ulaşmanız o kadar erişilebilir olur. O yüzden milli takımda oynamak diyebilirim bir gün inşallah.
İnşallah Allah nasip eder sana.
İnşallah, teşekkür ederim.
<clears throat> Futbolda örnek aldığın futbolcu kimdir ve neden?
E, futbolda örnek aldığım futbolcu, e, Messi diyebilirim. Çünkü, e, futbola başladığımdan beri, yani kendimi bildiğimden beri onun videoları, onun maçlarıyla büyüyorum. E, bence sahada yaptığı her hareketinde bir amacı var. O yüzden her izlediğimde, e, her gördüğümde etkileniyorum yaptıklarından. E, o yüzden Messi diyebilirim. E, bence saha dışında da örnek bir insan. Hem saha içinde hem saha dışında idolüm Lionel Messi.
Futbolda hangi özelliklerin önemli olduğunu düşünüyorsun?
E, futbolda bence en önemli özelliklerim, e, hızım, oyun görüşüm ve teknik becerilerim olduğunu düşünüyorum. Onun dışında, e, hırslı ve azimli biriyim. Antrenmanlarda ve maçlarda en iyisini vermeye çalışıyorum her zaman.
Zorlu bir müsabakaya nasıl hazırlanıyorsun?
Zorlu müsabakaya, e, özellikle o hafta antrenmanlarıma çok dikkat ediyorum. E, beslenmeme, uyku düzenime dikkat ederim. Onun dışında maçtan önceki gün, e, maçı kafamda oynamaya çalışıyorum ve olası her türlü senaryoya hazır olmaya çalışıyorum bu şekilde.
Önemli etki yaptığın bir maçı anlatabilir misiniz?
E, bu seneden örnek verecek olursam Bağlumspor maçı diyebilirim. Kesinlikle, e, ligimizin en güçlü takımlarından biri Bağlumspor. E, biz de gerçekten onlara karşı iyi bir mücadele verdik. E, aynı zamanda o maçta da gol atmıştım. Devre arasında bir sıfır önde girdik. E, güçlü bir takım olmasına rağmen gerçekten zorluk çıkardığımızı düşünüyorum. Ama maçın sonlarına doğru, e, konsantrasyon eksiklikleri ve, e, bireysel hatalarla maalesef son anlarda yediğimiz gollerle maçı kaybettik. Ama, e, gerçekten onlara dediğim gibi zorluk çıkarttık ve, e, ses getirdiğimiz bir maç olduğunu söyleyebilirim onu.
Bir müsabakada başarısızlık ve aksiliklerle nasıl başa çıkıyoruz?
E, futbol tabii ki zor bir oyun. Her zaman zorluklarla karşılaşabiliyoruz. E, özellikle antrenmanlarıma, e, ve fiziksel olarak, mental olarak toparlanmama dikkat ediyorum. Ailemle zaman geçiriyorum. Eksiklerimi analiz ederim. Özellikle güvendiğim hocalarımca, e, Eksiklerime fikir alışverişinde bulunurum. Bu şekilde daha iyi olmaya, e, bir sonraki maçta hata yapmamaya özen gösteriyorum.
Futbola yeni başlayacak gençlere tavsiyen nedir?
E, açıkçası ben de yolun başında sayılırım. Şu an hani <laughs> tavsiye vermem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama nacizane şunu söyleyebilirim. E, hiçbir zaman pes etmesinler. Dediğim gibi futbol zorluklarla dolu bir oyun. E, pes etmemeleri gerekiyor. Yeri gelecek bir sürü fedakarlık yapmaları gerekiyor. Bunları diyebilirim yani, asla pes etmesinler.
Atakan'cığım teşekkür ediyoruz. Hocam var mıdır senin soracağın bir şey?
Ben teşekkür,
Ya ben Atakan e, benim çok mutlu etti. Etki, etkilendim daha doğrusu. E, çok güzel hedefler koymuş kendisine. Ve kendini çok güzel ifade ettin yani.
teşekkür ederim.
O kadar güzel ifade ettin ki bu beni inanılmaz mutlu etti.
Çok sağ olun.
Ve en son soru mesela, onda da çok güzel bir cevap verdin. Çok güzel ifade ettin. E, senin de yaş itibariyle genç bir oyuncu olman münasebetiyle sen bunu bilmene rağmen çok güzel bir cevap da verdin. E, bu cevap beni ina- inanılmaz mutlu etti.
Çok sağ olun.
Senin adına mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Ankara Spor hani bizim e, aşina olduğumuz bir camia, çalıştığım bir camia Ankara Spor, Keçiörengücü. Ankara Spor'da ki hangi hocan kimdi Atakan?
Ee, U on dörtten U on dokuza kadar oradaydım. Ee, U on dokuzdaki hocam Serhat Ağababa vardı. Ramazan Karacif vardı. İsa Dündar.
Hı hı. Evet.
Tanıyorsunuzdur. Ee, onlarla çalıştım genel olarak.
Evet. Hı, anladım. Ya hedeflerim falan gayet iyi Atakan. Ee, bu söyledikleriniz dil söylüyor da işte ben üzülüyorum bazen. Dil söylüyor ama yap- yapıyorsan, yaparsan tabii ki çok e, mutlu olurum.
Evet.
Ama e, dilin söylemesi çok önemli değil. Bunu eyleme dökmen daha önemli. İnşallah da eyleme döken bir oyuncu olursun da biz de mutlu oluruz.
Haklısın.
Ankaralı mısın? Nerelisin?
Ankaralıyım hocam, evet.
Ankara. Ankara neresinde?
Çankaya.
Çankaya tarafındasın. Tamam. Boyun kaç Atakan?
Efendim?
Boyun boyun.
Boyum bir yetmiş dört.
İyi güzel. Müthiş. Çok güzel. Tamam oğlum. Allah'a emanetsin. Ailene de selam söyle. Benim e, Yasin söyleyeceğim, Atakan'a söyleyeceklerim bu kadar. E, soracağım soru bırakmadı. Çünkü o kendini çok iyi ifade etti. Öyle mutlu oldum yani. Soracak soru yok. O bırakmadı. E, aralık bırakmadı yani.
Şimdi ben Atakan ben Atakan'ı Nurettin geldikten sonra izledim.
Sağ olun, estağfurullah.
Yani Nurettin kardeşimdir. Özür dilerim.
Evet.
Takım arkadaşım. Kardeşimdir.
Evet.
E, Nurettin'i de çok severim. E, adamdır bir defa. E, duruşuyla, tavırlarıyla. E, o onunla çalışmış olmandan da mutlu oldum yani ayrıca.
Teşekkür ederim hocam. Nurettin Hoca benim için de çok önemli bir hocaydı gerçekten. Beraber çalıştığımız için ben de çok memnunum onunla.
Ya düzgün insandır. Her şeyi boş ver. Herkes her şeyi çok biliyor.
Kesinlikle.
İşte iyi antrenör, kötü antrenör, iyi futbolcu, kötü futbolcu. Ama herkes adam olamıyor. Düzgün insan olamıyor. O çok düzgün bir herif. Çok düzgün bir E, hoca, hocalığını bilmem. Çünkü çalışmadım. Bir arada mesela futbolculuğunu bilirim. Mücadeleciydi, savaşçı bir oyuncuydu. Ama e, yüreğiyle oynayan bir adamdı.
Evet öyle.
Ha, hocalığını bilmem. Hocalığını e, çalışan sizler bilirsiniz ama ben onun çok iyi bir insan olduğunu, çok iyi bir futbolcu olduğunu biliyorum.
Evet, doğrudur hocam. Gerçekten hocalığın da karakterinde ben kısa bir zamanda çalışmam, çalışmış olmamıza rağmen gerçekten e, çok iyi zamanlar geçirdik diyebilirim.
Ne güzel.
Ona da buradan teşekkür ederim.
Ne güzel. Ne güzel. Eyvallah. Allah'a emanetsin inşallah.
Tamam.
Hocam Allah'a emanet. Çok teşekkür ederim.
Atakan'cığım teşekkür ediyoruz yayına bağlandığın için. İyi akşamlar diliyoruz kardeşim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olasın. Görüşmek üzere. Moda Life'ın sunduğu Konuşan Kramponlar programı sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.